Hepinize merhabalar dostlar. Daha önce geldiğini duyurduğum iki maket var elimizde. Fujin Galant serisi arkadaşlar. 120F ve 120S, yani 12 santim sinking model ve yine 12 santim floating model. Arkadaşlar, floating batmayan modeller 19 gram, sinking modeller ise 21 gram ağırlıkta. Özenle seçilmiş avcı renklerin güzel bir karışımı var elimde şu an. 5 adet Chartback, Twilight Glowline, Sky Mullet, Sky Sardine, Green Checks gibi başarılı renkler, detaylı desenler koleksiyonda yer almış. Başarılı olacağını tahmin etmek zor değil. Floating modeli üzerinden konuşursam 40 ila 120 santim arasında bir dalış derinliği, bir yüzme derinliği var. Bu yüzme derinliği sinking modelde 60 santim ila 150 santim arasına tespit edilmiş. Sinking modeli kullandığınızda özellikle akıntılı sert havalarda daha uzun erim, 21 gram ağırlığıyla daha uzun erim sağlarken aynı zamanda derinlik açısından daha geniş bir alanı taramış oluyorsunuz. Bu arada maketler Fujin Hawk serisi 5 numara iğnelerle donatılmış. Test ettik, denedik. Düz sarımda bile oldukça başarılı, doğal, gerçekçi bir yüzme efekti var. Jerk aksiyonlarınızda ya da stop and go dediğimiz sarma ve bekletme yaparak sarımda gerçekçi bir yem yüzüşünün karşılığını alabileceksiniz. Özellikle gece levrek ve lüfer avlarında çok başarılı olacağını düşündüğüm Twilight Glowline deseni benim için gerçekten göz kamaştırıcı. Yine gündüz avlarında ve özellikle de levrekte başarılı olacağını düşündüğüm Sky Mullet ve Sky Sardine renkleri ise çantanızdan ayırmayın diyeceğim renkler arasında. Geçtiğimiz günlerde bölgemizde yapılan levrek avlarından birinde de bu maketi görmüştük. Burak arkadaşımızın güzel bir levreği vardı. Hareketli atış transfer sistemine sahip bu maket spinciler için ekonomik fiyatı ve yeni tasarımıyla yeni bir tercih ve yeni bir soluk olacak. Herkese rastgele dostlar.